Arkadaşlar merhaba.
Merhaba abi.
Merhaba.
P U B G Mobile Espor Türkiye kanalına hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz abi, çok şükür.
İyiyiz abi, sen nasılsın?
İyiyiz Allah'a şükür. Özledik sizi ya.
Allah biz özlemedik fazla ya.
Allah biz de sizi özledik abi. <laughs>
Birbirinizi ne kadar tanıyorsunuz?
Ben iyi tanıyorum bayağı.
Ben tanıyamıyorum fazla ya. İnsanları yani artık güvenemiyorum bir de.
Güvenmek ayrı, tanımak ayrı.
Tanıyamıyorum.
Tanıyamıyorsun.
Böyle olsun.
Bir de takım arkadaşım olacak.
Aynen. Bana şuradan bir.
Hazırsanız başlıyorum.
Başlayalım abi.
Storm'un en çok kullandığı emoji nedir? Alın tebeşirleri.
<laughs> Emoji nasıl?
Emoji derken oyun içinde değil mi?
Yok.
Tamam şu.
Ben nasıl çizeceğim bunu ya?
Ben bir şey çizdim ama yanlış oldu biraz.
Ben de çizdim ama
Gösterme Storm'a.
çizdim zaten, söylerim ben bunu.
Tamam.
Abi.
Çevirelim.
Ağlayan gül yüz. Gülen yüz.
Çevir bize doğru, tam görelim.
Ben de alayım, aynen.
Doğru mu?
Ağlayayım. <laughs>
Atıyorsun ya sağa sola sürekli kalp. Ondan dedim.
Kızlara atıyordur kalbi.
Yalan, yalan.
Sefir'in P U B G Mobile'da en sevdiği harita nedir?
Çok basit.
<laughs> Basit bu ya.
Çok mu basit?
Basit yani.
Ters köşe yapmasın Sefir seni.
Kesin yapmıştır bak şu an. Onu bekliyorum.
Çevirelim görelim.
Eğlendim.
Yapmadım ters köşe. Düşmanımız değil ya sonuçta.
Storm'un en sevdiği yemek nedir?
İmkanı yok, bilemez. İmkanı <laughs> bilemez.
Çok düşündü. Hadi yazalım. En sevdiği yemek.
Ya bunu bil bak. Her şeyi yap.
Görkem bak yedi öğün bundan yiyorsun Gaming House'da. Allah aşkına bu olsun bak. Vallahi şaşırtma olsun.
Abi imkanı yok. Gaming House'ı bilmiyorum.
Yemiyor musun? Çevirelim ya. Ben eminim bundan. Ben eminim bundan.
İmkanı yok, bilemez.
Yazdınız mı?
Evet ben eminim.
Evet yazdım.
Çevirelim görelim.
<laughs> Dur ne yazdın?
Ne alaka kanka şimdi karnıyarık Allah aşkına kaç kez dedin ya.
E, tamam işte. Tamam yani evde yiyorum.
Tam C H D yemiyorsun sonuçta sevmiyorum.
Ne yazmış?
G'de, G'de olmuyor da yemiyorum çünkü.
Karnıyarık yazmış, lahmacun yiyor.
Karnıyarık yazdım ben.
Karnıyarık mı seviyorsun?
Evet.
O lahmacun tahmin etti.
Salladı o.
Salladı.
Salladı.
Vallahi bak Kur'an çarpsın beş öğün yiyor ya.
Lahmacun.
Vallahi bak.
Karnıyarık yerken gördün mü hiç?
Bir kez gördüm, onu da bizim aşçımız yaptı.
Yani şimdi an...
Zaten bir ara görmedim. Onu zaten o gün birlikte yedik yani. Bir kez yediğim için.
Başka yapılmadı da o yüzden yemedim.
Ha ben bunu nasıl bilebilirim birader? Her gün lahmacun yiyorum evde.
Tam bilemezsin dedim zaten.
Tamam.
<laughs>
Sefir'in en gıcık olduğu şey nedir?
Daha geçen gün masada anlattım. Hatırlıyor musun?
Şşt, kopya yok.
En gıcık olduğu şey.
Yaz Sefir en gıcık olduğun şeyi. Sen de tahmin et bakalım Storm.
Oyun içi, oyun içi falan mı yoksa?
Ev içi değil mi? Ev genelde.
Genel olarak.
Ev içi dediğine göre ev içi yazacak.
Oyun içi de yazabilir. Belki ters köşe yapacak seni.
Yapmaz o ya.
Benim yazım çok kötü ya.
Bence değil ama yazıyorum ya.
Ya sen kesin bilemeyeceksin bunu ya. Geçen gün hatta muhabbetini yaptık yemek masasında. Çeviriyorum.
Çevir.
Ne ya?
O da var da genellikle bu. Ağız şapırdatmak. O dağınıklık yazmış.
Dağınık yazdım.
Bu ikinci filandır.
Ağız şapırdatmaya uyuz mu oluyorsun, gıcık mı oluyorsun?
Evet, masada mesela yemek yiyorum ya, birisi ağzını şapırdatsın kalkıp gidiyorum.
Ben niye hatırlamıyorum böyle bir şey dediğini?
O gün masaya yedik, Nox, sen, ben, Kenzi, Yunus.
Ben dinlemiyordum o zaman.
Ben dedim ya.
Ama senin dağınıklıktı.
Hatta babama sarıldım. Babam yiyor yanında.
Sen masadaki şeyleri görünce şey yapmıyor muydun?
Tamam o da var da birinci benim için bu.
Dağınıklık işte.
Onun sonuçta dağınık masada yemek yiyebiliyorum bazen aç olunca. Birinci vallahi bu.
Yalan atıyor ya.
Kur'an çarpsın bu.
Salladı şu an.
Bence Sefir zaten dağınıktır.
İmkansız.
Yok dağınık değil.
Ha, bitti.
Düzenli aynen.
Düzenli hayat. Sabah saat sekiz kalkış, akşam saat üç yatış maksimum.
Sen sabah sekizde kalkıyorsun.
Evet. Vallahi.
Adam spora gidiyor ya.
Takım menajerine yazacağım. Sabah sekizde bana bir video atsın. Senin videonu atsın. Storm maçı kazandığında nasıl tepki verir?
En son bir sen yaz da sana söyleyeyim.
<laughs> Bu hiç aklıma gelmedi. Ama ben bunu diyorum genelde. Bu arada.
Nasıl tep- nasıl tepki verdiğini bilmiyor musun?
<laughs> Biliyorsun oğlum. Esenyurt'ta karşılık verdik sen de.
Bilmiyorum ya.
Bir kıvrandım biraz.
He.
Yaz.
Ya böyle kelime olarak mı yoksa?
Yok. Ne yapıyorsun? Nasıl bir hareket yapıyorsun?
Ne yapıyorsun? Oyunu kazandığında ne yapıyorsun?
P M P L'le mi yoksa Scrim'de mi?
Fark etmez.
Her yerde.
Herhangi bir oyunu kazandığında yaptığın hareket, söylediğin bir söz.
P M P L olsun birader. Siktirme zaten ruh gibi iş.
P M P L ise dur değiştiririm.
Oğlum noktalama işaretlerine dikkat mi ediyorsun? Ne yapıyorsun?
Aynen. <laughs> Oğlum çok uzun lan bu. Tamam.
Tamam çevirelim mi?
Çevirin.
Bağırarak bana sarılır.
Ayağa kalkıp Sefir'le tokalaşma. <laughs>
Aynı şey sarılıyor yani, takılaşıyoruz. P M P'nin finallerinde ilk maç. Bu P M P'nin finalinde ilk maç. İşte Fireflux'ı vurdu tek başına. Ben geldim Görkem'e bir koydum, çocuk hem mutlu bir anda kızarmaya başladı. Nefessiz kaldı şöyle.
Kalktık bir anda tam karşımda oynuyor. Kalktık bana bir koydu. Ay, abi çok kötü bir şeydi.
Ben dedim bizim için P M P bitti herhalde çünkü çocuk sakatlandı orada.
Sefir'in en büyük korkusu nedir? Sefir kazanmak için acaba Storm'u ters köşe mi yapacak?
Sefir'in en büyük korkusu. Yapmadı ya.
Dur ya şunu kısa yazalım. Nokta bitmez.
Trollüyordur belki seni.
Trollemedi.
Çok düşündün. Yanlış cevap vereceksin gibi geliyor Storm bana.
Çok uzun ya.
Bitti. Göstermek de şöyle kardeşim.
Ben bilemem bunu ya.
Storm tahmin edecek.
Gösterelim.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Çevirelim görelim.
Yanlış anlaşılmak
Yükseklik.
Yanlış anlaşılmaktan çok korkuyorsun.
insanların gözün. Tabii.
Yükseklik de.
Nasıl yükseklik oğlum?
Yanlış anlaşılmak ne ya?
Korkuyorum.
Sen harbi çok anormal cevaplar veriyor. Abi. <laughs>
Yanlış anlaşılıyorum ama ondan
En son ne zaman yanlış anlaşıldın?
hiçbir zaman abi.
Ee?
Ondan işte korkuyorum. Bir olacak diye.
Arkadaşlar sorularımızın sonuna geldik. Kazananımız Sefir.
Tebrik ederim abi.
Tebrikler kardeşim ya.
Tebrikler.
Ben de ama sana eşlik edeceğim.
Ama sen çok salladın. Ben cevaplarına inanmıyorum.
Yok sallamadım. Vallahi hepsi doğruydu. Yanlış anlaşılmaktan korkuyorum.
Yanlış anlaşılmak korkulur mu ya? Cevapları çok anormal.
Gayet normal olduğunu düşünüyorum abi.
Elleriyle yedirmek istiyor sana cezasını.
Bir tane de ben açacağım ağzıma. Söz.
Bir tane.
Bir tane. Tabii kardeşim benim. Hemen alalım cezamızı.
Al gel cezayı Sefir.
Hemen hemen kardeşim gelelim.
Abi bu ne ya?
Aç ağzını gel bak şuradan seçelim en büyüğün hangisi? Şu.
Bunları tek ben mi yiyeceğim?
Bir tanesinin yarısını ben yiyeceğim.
Hayır hayır, bir tanesini direkt sen.
Söz. Tamam al şunu aç, aç ağzına. Lan at şunu. Bitir onu bitir.
Hepsini hepsini kıtır kıtır.
Hepsini.
Onu bitirmezsen ben ağzıma atmam. Abi ben direkt at direkt at.
Hızlı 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 hızlı.
Acı hissetme. Bak bak.
Abi, abi bu ne?
Abine işlemez.
Ortalarını yesene. Allah.
Çiğne çiğne.
Daha adam gelmedi bana acısı ama geliyor.
<laughs> Bir yanıyor.
Ciddi misin?
Hadi hadi elindekileri.
Erkek adam acı işler mi lan? Ya.
Abi gezdim ya. Buna acısı mı verdiniz?
Lan bu neymiş la? Sen tesisatçılığı bırak git Game of Thrones'a ejderha yazın Mete.
Bana acısız gelmiş. Bana acısız gelmiş.
Bitecek mi?
Yarısını yiyeceğim dedin Sefir. Söz verdin takım arkadaşına.
A abi ben tamam mı? Acısı, ben bunu acı zannettim, acısızmış. Ondan ben bunu bitirdim.
<laughs>
Aç şunu ısırık.
Abi dur ha.
Allah aşkına bir ısırık daha.
Vallahi olmaz.
Lan ne olacak? Acı erkeğin şeyidir.
Vallahi vallahi öleceğim.
Gel gel. Vallahi vallahi bir ısırık daha.
Ama <laughs> vallahi
Kur'an çarpsın. Lan bir şey olmaz şundan lan. Bak.
ağlıyorum, gözüm yaşardı.
Oh.
<laughs> Su falan yok mu? Bir şey içemiyoruz mu?
Lan vallahi bir tane ye şundan. Bir ısırık daha.
İyice bir bitir ağzındakini çiğne.
Bak acı acıyı söker.
Dur tamam içeyim içeyim.
<laughs> Acı acıyı söker.
Tamam dur yiyeyim.
<laughs> Ölüyor abi çocuk. Bak izle bak.
Ha, hepsini at ağzına.
Bu tatlı oğlum, ondan diyorum ben sana, dalga geçiyorum, bu tatlı. Vallahi.
<laughs> İnanmıyorum.
Nasıl, sevdin mi?
<laughs> Gel buraya bak.
O acı ama tatlı bak, bir şey olmadı, gördün mü, ağzımda hiçbir şey yok.
Yalan, oraya niye döndün o zaman?
Ben bir şey gördüm bak, kan, kan.
Abi su falan veremiyorum mu?
Su içersin birazdan.
Bak bak bu vallahi tatlı. Güzel değil mi?
Kıpkırmızı oldu ya çocuk.
Abi çabuk su verin.
Nasıl, çok acı mıymış?
Abi ben o ikinciyi denedim ya.
Öldüm ben abi. Diğerini.
İlk başta benim ağzıma attım, tatlıymış. Ben diyorum ki herhalde hepsi tatlı, Görkem rol yapıyor, ayak gibi zannettim. Lan bu cidden kızardı. Ben de tadayım dedim diğerini. Onu bir ısırdım. Ağzım bakın yok şu an.
Uyuştu mu?
Vallahi yok.
Konuşamıyorum.
Çocuk kıpkırmızı oldu. Ben de inanmadım ilk başta. Bilerek mi kendini sıkıyor dedim, ıkınıyor dedim de yok.
Dilim uyuştu ha.
Konuşamıyor.
Arkadaşlar arkadaşımdan konuşamıyor. Ben de zor konuşuyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Like de atın. Hepinizi seviyoruz.
Hı hı.
Su ver su.